BYD'nin 88 bin dolarlık yeni aracı manyetik süspansiyon ile geliyor. 4 motorla 1306 beygir güce ulaşan, 135,5 kWh batarya ile 720 km menzil vaat eden ve 88 bin dolar başlangıç fiyatına sahip olan U7, dünyadaki ilk manyetik süspansiyon sistemiyle geliyor. Geleneksel süspansiyonların aksine toplamda 50 kW güce sahip 4 elektrik motorunun yönettiği bu sistem, 5 milisaniye tepki süresi ve yüksek hassasiyete sahip olması sayesinde sürüş konforu ve güvenliği en üst seviyeye çıkarıyor. Yapılan testte 160 km saat hızla giderken iki lastik patlasa bile aracın yol hakimiyetini koruduğu görülüyor. Aracın ön kısmındaki lidar ve diğer sensörler yardımıyla yoldaki bozuklukları tespit edip hızlıca tepki verebilen DiSus-Z adlı bu süspansiyon, adeta Çin'in maglev trenlerine benzer şekilde pürüzsüz seyahat imkanı sunabiliyor. 800 volt mimariye entegre olan süspansiyon motorları ayrıca hareket ettikçe araç bataryasını şarj da edebilecek. Böylece yoldaki bozukluklar nedeniyle motorların hareket etmesi enerji geri kazanımına imkan tanıyacak. Peki sizce BYD Tesla'yı geçer mi?